Herkese merhaba. Anadolu Efes Basketbol A Takım Performans Koçu Ozan Şirikçi. Başlangıç ve orta seviye egzersizlerimizden özellikle önemli bir egzersiz grubunda yer alan denge egzersizlerimiz var. Bunu 7'den 77'ye herkes yapabilir. Denge egzersizlerinde ilk hareketimiz tek ayak dengede durmak. Eller serbest, ayağımı yukarı doğru çektim, dengede duruyorum. Bu pozisyonda 8-10 saniye bekledikten sonra bacak değiştiriyorum. Evet. İkinci egzersiz, bu egzersizle bağlantılı aynı pozisyonda kol ve bacak hareketlerini ekleyerek yaptığım bir denge egzersizi. Tek ayak üzerinde bekledim. Bu pozisyonda kollarımı yana doğru açma, yukarı doğru kaldırma, indirme ve gövdemi ufak rotasyonlara sokma gibi egzersizler 8-10 saniye yapılacak çok güzel denge egzersizleri. Başlangıç düzeyinde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde diğer taraf. Tek kol. Açtım. Yukarı aşağı. Ufak rotasyonlar. Bir level yukarı çıktığımız zaman tek bacakta gözler kapalı denge egzersizi. Bu pozisyonda kaldım. Gözlerimi kapatıp dengede durmaya çalışıyorum. 8-10 saniye durmak çok başarılı. Diğer bir egzersiz, üçüncü grupta yer alan biraz daha zorluk derecesi fazla bir egzersiz. Tek bacak üzerinde durup öne doğru eğildikten sonra kollar yanda, bu pozisyonda kafamı yukarı doğru kaldırıp aşağı doğru indiriyorum. Sağa doğru döndürüp sola doğru döndürüyorum. Ve aynı egzersizi diğer bacakta da tekrarlıyorum. Dizler bükülü, gövde öne doğru eğilmiş, gövde düz, kollar yana doğru açılmış vaziyette. Kafamla yukarı doğru baktım, aşağı doğru baktım, sağa doğru baktım, sola doğru baktım.